G ağırlık merkezi olarak verilmiş. G ağırlık merkezi olduğuna göre DC uzunluğu da kenarortay olmalı. Ağırlık merkezi kenarortayı iki parçaya bölüyordu. Biri şu. DG uzunluğu, şu an pembeye boyadığım uzunluk. Biri bu. Kenar tarafında bu. Diğeri de şu an maviye boyadığım parça. Bu da köşe tarafında. Şimdi köşe tarafındaki kenar tarafındakinin iki katı olur. Yani şu mavi uzunluk pembe uzunluğun iki katı. Temel kuralımız buydu. Yazıyorum bunu. Şurası yani mavi uzunluk 3x eksi 2 diğerinin pembe olanın iki katı olacak. Yani 2 çarpı x artı 1. X artı 1'in iki katı. Şu 2'yi dağıtırız. Şöyle. Parantezin içine doğru. 3x eksi 2 eşittir 2'yi dağıtıyorum içeriye. 2x 2 ile 1'i çarpıyorum. Artı 2. Şimdi 2x'i sola, eksi 2'yi ise sağ tarafa doğru yolluyorum. Direkt yapalım işlemleri. 3x'ten 2x çıkardım. X eşittir. Karşıda 2 var. Eksi 2 yolladık. Tabi artı 2'ye dönüştüğü için 2 artı 2'den 4 olacak. X 4. Ama burada bitmiyor. Bizden istediği x falan değil. Bizden DC'yi istiyor. Şimdi DC neye eşit bakalım. Şurada x artı 1 var. Burada da 3x eksi 2 var. Artı 3x eksi 2. Biz x'in değerini biliyoruz. Yerine yazabiliriz. X'in değeri 4. Burası 4. Şu da 4. Şimdi devam ediyorum. 4 artı 1 5 artı. Burada yazıyorum. 3 kere 4 12. 2 çıkardık. 10. Topluyorum ikisini. 5 artı 10 15 olacak. Cevabımız 15. Tabii şöyle de yapabilirdik. Biz eğer şuradaki x'in yerine 4 yazsaydık burası 5 olurdu. Mavi parçada 10 olacaktı. 2 katı. Direkt 15'i buradan da söyleyebilirdik.